Artvin'in dağlık bir köyünde oturan Suat Bey evine dolambaçlı bir patika yolu kullanarak sabit süratle çıkmaktadır. Önemli bilgi. İlk konum ve son konum aynı kalmak şartıyla tepeye doğrudan tırmanarak daha kısa bir sürede çıksaydı. Öncelikle arkadaşlar burada bir iş yapıyor. Bu yapılan işte enerjiye aktarılıyor. Hava direnci önemsiz olduğu için sürtünme yok ve yapılan iş arkadaşlar burada yer çekimi kuvvetine karşı M G H olacaktır. Sonuç olarak ilk konum ve son konum aynı kalacak. H değişmiyor. Burada Suat Bey'in ağırlığı da değişmeyeceğinden yer çekimine karşı yaptığı iş değişmez. Yapılan iş enerji değişimi formülünden kütle çekim potansiyel enerjisindeki artış da değişmeyecektir. Peki güç. iki bin on dokuz T Y T'de bu A Y T sorusu ama T Y T'de bizim karşımıza gücün bir tanımı geldi. Güç arkadaşlar yapılan iş bölü zamandır. Kim daha güçlü sorusuna iki farklı şıktan cevap verebiliriz. Aynı işi daha kısa sürede yapan, aynı sürede daha fazla fiziksel iş yapan. Burada aynı işi kim daha kısa sürede yapıyor? İkinci durum, yani güç artıyor. bir ve üç C şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Hepinize başarılar diliyorum.